Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni serimiz olan İyi Pizza Güzel Pizza serimize hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. Uzun zamandır ben bu oyunu sürekli etraflarda görüyordum. Bir ara fazlasıyla popülerdi. Etrafımda oynayan arkadaşlarım vesaire de vardı. Ben oyuna hiçbir şekilde bulaşmadım fakat yakın zamanda böyle kanala bakınca simülasyon tarzı artık kanalda herkese hitap edebilecek tarzda bir oyun olmayınca baktım ki bu oyunu gördüm, bir şans vereyim dedim. Bir baktım ki oyuna kafa 3 saatimi gömmüşüm. 3 saatimi de gömünce dedim ki ben bundan güzel bir seri yaparım. Ardından da şu anda yeni seriyle İyi Pizza Güzel Pizza ile karşınızdayım. Evet. Hemen seri bir şekilde başlayacağız. Daha fazla İyi Pizza Güzel Pizza videoların gelmesini isterseniz ve serimize destek olmak isterseniz de tabii ki de beğenilerinizi, yorumlarınızda desteklemeyi, tavsiyeleriniz, önerileriniz de varsa da kesinlikle ve kesinlikle yazmaktan çekinmeyin diyerekten. Hadi bakalım. Birinci bölüm yeni oyun. Oyna. Let's go. Now open. Evet, an itibariyle açtık. Let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. Aha da bu arada karşımızdaki rakip firma aynı zamanda. Amacımız onu yenmek olacak. Hikayeyi bilmeyenlere duyurulur. Evet. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur tabii ki de. Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. E ben de pizzacı dükkanı olduğuma göre yani. Ha, harika. Ama benimkinden iyi değil tabii. Asla usta bir fırıncı olamayacaksın. Haha. Ha, ne kadar komik. Bu arada adam bize normalde pizza yaptırmıyor muydu ilk gün ya? Ben öyle hatırlıyorum. Neyse. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilime bölebilirseniz harika olur. Tabii ki hocam, tabii ki. Hemen yapalım. Hemen yapalım abi. Şöyle hemen. Önce sosu. Önce pizza sosunu. Ardından peyniri. Şöyle eşit bir şekilde bütün pizzayı da yayacak şekilde koyduktan sonra fırınımıza attık. Pizzayı bir güzel pişiriyoruz. Ardından da 6 dilime bölüp abimize teslim edeceğiz. Zaten sevgili arkadaşlar, klasik pizza yaparken sos ve peynir standart malzemeler olduğu için peynirli pizza istendiği zaman sosla beraber, pizza istendiği zaman direkt olarak peynir sosu olacak şekilde yapmanız lazım. Hanım silahımı getir. <laughs> Ne oluyor abi ya? Neyse. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam hocam, direkt olarak. <laughs> Abi ne alaka ya? Ne alaka? Anlamadım gerçekten ben bunu mesela. Adam bildiğiniz düz hamur istiyor. Pizza dediği hamur istiyor dümdüz yani. Kesmeye de gerek yok diyor. Tamam hocam. Hiçbir şey istemiyorsa biri, sos istemiyorsa, peynir istemiyorsa onu koymayacaksınız tabii ki de bu arada. Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Hocam düz hamurdu ama neyse. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Tabii ki. Peynirli pizza istedi ablamız. Dediğimiz gibi az önce sos, Ve eğer ki sucuklu sosisli pizza vesaire istenirse sos ve peynir standart malzemeler arkadaşlar. Bunları bu şekilde koymanız lazım. Malzemeden çalma yaparsanız müşteriler puan kırıyor. Müşteriler bahşişten kırıyor. Hatta pizzayı bile beğenmeyip pizzayı iade edebiliyorlar. Ondan sonra zarara giriyorsunuz zaten. O yüzden bu riskleri almamak için şöyle güzel bir şekilde pizzamızı yaptık. Ve 2.62 dolarımızı da aldık. Daha iyisi olamazdı deyip teşekkür etti. Express Kargo buyur. Merhaba. Ne getirdin? Dünya Pizza Derneği. Dünya Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPet. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceği uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Teşekkürler hocam. Teşekkürler. İyi günler. Belki öğle aramda pizza için uğrarım. Tabii ki tabii ki hocam. Yani bekleriz. Ha, burada hikayeleri falan görüyoruz bu arada. Caddenin karşısında rakip mesela. Yeni dükkanı açık tutmak için caddenin karşısında huysuz rakibini yen. Sadece tek bir pizzacı en üst sırada yer alabilir. Bunlar da zaten sıradaki bölümlerde açılacak. Hikaye yok şu anda. Ha, bunlar da etkinlik galiba yanlış bilmiyorsam eğer. Tamam. Bunları da ileride şey yaparız zaten muhakkak. İleride yürütürüz. Oyuna giriş yap. Ha, bu arada istersek reklam izleyerek daha fazla para kazanabiliriz. Ben bunu video dışında yapacağım. O yüzden ödül almayacağım. Bir de sponsor var. Reklam izledikçe buradan elmas da alabiliyoruz. Tamam, ben bunları video dışında yapacağım arkadaşlar. Bir de sağda bir tane teklif var. Onu da video dışında alacağım arkadaşlar. Neler vereceğine de bakarız zaten. Şu ekstra 10 doları ben bir alayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, reklamı izledik. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Heh, sucuğu da açtık bu arada an itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun. Sonraki güne geçiyoruz. Haberleri de okuyacağım bu arada muhakkak. Pizzeriyanın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde 4 malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehre yeni pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Bekleriz bacım, tabii ki de bekleriz. Her nerede yaşanan ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Güzel reklam. Ha, bu arada istersek buradan dolu dolu reklam da izleyebiliyoruz. Video dışında yaparım onu. Çok da şey değil. Ha, burada özel bir teklif var bu arada sevgili arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi pizzacının büyük açışını bu güzel uğurlu eşyalarla kutluyor. Bunu alırsak 13 TL'ymiş bu arada. Normal 445 TL'ymiş yersen. Neyse, aldığımızda talih kedisi, cennet kuşu bitkisi, bunlar aksesuar olarak geçiyor. 100 dolar veriyor. Bir de zorunlu reklamları kaldırıyor. Zorunlu reklamları kaldırdığı için ben bu teklifi alacağım. Çünkü ben bu oyunu bitirdikten sonra canlı yayında da oynayacağım için, hesabı komple sıfırlayıp oynayacağım için bu teklif her şekilde işime yarayacaktır. Şu teklifi alayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, satın alımı gerçekleştirip para da geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tabii ki de koyarım hocam. Tabii ki de hemen seri bir şekilde. Abimiz mesela bizden sucuklu pizza istedi. Az önce söylediğim örnek işte. Bakın gördüğünüz gibi. Sucuklu pizza isteyen ise sos ve peynir standart. Ve burada zaten kaç tane malzeme koymanız gerektiğini oyun size daha ikinci günden gösteriyor. Toplam her bir dilim başına üçer, yani toplam 18 tane malzeme koymanız gerekiyor. Mükemmel malzeme miktarı bu şekildeymiş. Eğer ki böyle yapmazsanız, yani malzemeden çalarsanız karşılığında da bahşişiniz daha az oluyor ya da müşteri beğenmeyip iade edebiliyor. İade ederse de yani pizzanız komple başa gidiyor yani. Yani yapmasanız daha iyi gibi. Evet, sucuklu tarifi keşfedip 3.60 dolar aldık bakın. Mükemmel yaptığımız için. Bu arada şu malzemeleri falan nasıl takacağız bilmiyorum ama. Neyse ben ona hallederim ya. Dert değil çok. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilirim. Lütfen peynirin kenarlara geldiğinden de emin ol. Bakın. Bu genç kardeşimiz bizden ne istedi? Bizden sos olmayan pizza istedi. Bakın gördüğünüz gibi. Sucuk bucuk demedi. Peynirlerin taştığından emin ol, malzemeden çalmadığından emin ol dedi bize. Sos koymadan peynirli pizzamızı fırına attık. Fırına bu arada, evet, fırına attık. Şuradan 6 dilim olacak şekilde bölüyoruz. Ve ardından genç kardeşimize teslimiyetini yapıyoruz. Bu pizza ile bütün oldum ve 2 dolar ekstra aldık. Güzel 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 gidiyoruz şu an. Gayet güzel gidiyoruz. Selam, bana bir pizza lütfen. Neli hocam? Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Evet, adam bize detayını da verdi. Daha ne yapsın yani. Ama böyle olduğu zaman hani bir müşteri bizden pizza yapmamızı istiyor ya. Kalkıp da ne diye sorduğumuzda müşterilerin sabrı giderek tükeniyor bu arada arkadaşlar. Yani bu da mutluluklarını etkilediği için daha az bahşiş vermelerine sebep oluyor. O yüzden elinizden geldiğince ne cevabını çok kullanmamaya özen gösterin. Ama bazılarında bunu yapmanız lazım. Görev bu arada. Tamam, bunları zaten video dışında alacağımı söylemiştim. Başka ne var? Başarım diyor. Bunları da istediğimiz gibi toplayabiliriz. 2 de kedi dekorasyonu aktifleştir diyor. 3 gün arda arda giriş yap diyor. Reklam izle falan diyor. TV'yi aktifleştir diyor. Altın kutuyu aktifleştir diyor. Burada belli başlı gizli başarılar, gizli görevler de var bu arada gördüğünüz gibi. Ben bunların hepsini video sonunda alacağım bu arada. Yani başarıları video sonunda alacağım. Görev ödüllerini de video dışında alacağım reklam izleyerek. Haberiniz olsun. Çünkü gelecek günlerde paraya, elmasa fazlasıyla ihtiyacımız olacak. Ve harcayacağım kaynakları da sizlere gelecek bölümlerin başında gösteriyor olacağım zaten. Leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sordum ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. 3,5 dolar aldık bahşiş neredeyse. Daha ne olsun. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tabii ki de düşünemiyorum. Hemen o zaman soslu Soslu. Çünkü sos olmasın demedi. Peynirli. Çünkü peynire de bir şey demedi. Bunlar standart malzemeler ve sucuklu pizzamızı hemen yapıyoruz şöyle. Toplam 18 tane olacak şekilde. Bu arada bu hızlandırmayı 7 dolar karşılığında kullanabiliyoruz. Fakat ilerideki günlerde eğer yeterince para biriktirirseniz 250 dolar galiba veriyorsunuz. Hızlandırma kalıcı oluyor. O yüzden 7 dolar vermeye gerek yok. Ben niye iki müşterinin bahşişiyle 2 dakikalık hızlandırma alayım? Gerek yok. Zaten müşteriler genel olarak mutlu, memnun. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Eyvallah hocam. 3.15 dolarımızı da aldık. Gayet güzel. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak için 2 peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de 8 dilime böl. Evet, farklı bir pizzayla devam ediyoruz hocam. Farklı bir pizzayla devam ediyoruz. Peynirli pizza istiyor bizden. Peynirli. Evet, 2 peynirli pizza. Yani sucuk bucuk koymayacağız ve 8 dilime bölmemiz lazım. Bu arada o sırada bir tane daha şuradan bir peynirli pizzamızı yapalım. Şöyle peyniri doldur hocam. Malzemeden çalmadan. Pamuk eller gölden. Evet, şuradan hemen pizzamızı bölelim hocam. 8'e olacak şekilde. Tamamdır. Bu birincisi. Pamuk eller cebe bu arada. Yanlış söyledim az önce. Şuradan 4, 6 ve 8. Mükemmel yaptığımı düşünüyorum bu arada. Gayet de hızlı teslim ettim. 4.83 dolar. Enfes, enfes, enfes. Eyvallah. Harika. Za. Za ne ya? Pizzanın za'sı. Ha, sucuklu pizza. Ya üf. Ya böyle saçma sapan bilmeceler de yapmasanız mı acaba ya? Ay boşu boşuna müşteri memnuniyetinden %5 gidiyor. Ki ileride bunun miktarı da artacak bu arada. %7, %8 falan gidiyor. Soru sorduğunuzda, ipucu istediğinizde %80'lere falan düşüyor. Yani bunları ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Müşterileri ezberlemeniz lazım ki hızlı teslimat yapabilin. Bahşişinizden kırılıyor dediğim gibi. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, 6'ya bölüyoruz her zaman olduğu gibi. Tamam, bölme işlemini hızlı yapıyoruz en azından. %82 müşteri memnuniyetine de verdik. Ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar onu bulurdum. Teşekkürler. Evet, mutlu müşteri bir başarısını da aldık aynı zamanda ve ikinci günü tamamladık. Bu arada kaç dolar kazandık? 36 dolar kazandık. Bir de reklam izleyip 10 dolar daha alacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bakın toplam karın altına bakın. Müşteri aksini istemen için her zaman pizzaya sos koy. Peynir de aynı şekilde. Yükseltmelerde yapabileceğimiz bir şey, müşteri gelme oranını arttırabiliriz. Arttıralım direkt olarak. Müşterinin gelmesi önemli. Mutlu ahali, pizza maskotu, seri fırın gibi geliştirmeleri de ileride yapacağız. Ve bol bol elmas biriktirip de bu arada sos asistanı, peynir asistanı, kesici asistanını vesaire bunları da zamanla alıyor olacağız. O yüzden zaten reklam falan bol bol izleyeceğim. Evet, devam ediyoruz.
Hala yemeyi düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Alicante'nin pizzeriasından 5000 malzememizden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Hayali pizza bilgisini dünyayla paylaşmak olan Oliver'ı tanıtmaktan büyük bir zevk duyuyorum. Kendisi PH'nın en iyi bölümü ZA gerçeklerinde konuk ediyoruz. Ha, bu çocuk. Merhaba ZA dostları, benim adım Oliver ve sizin için bazı ZA gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Ohio'da bir şirket evcil hayvanlar için mini pizzalarıyla ünlü. Un, parmesan peyniri, havuç ve kereviz kullanıyorlar. Köpeğim için ben de bir tane sipariş edeceğim. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı ZA gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam. Bu Oliver'a dikkat etmemiz lazım. Bu önemli müşteri olacak. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza ve güzel pizza. Reklam dediğin gibi video dışında izleyeceğim. Evet, aksesuarlar geldi bu arada. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Yarısı peynirli, yarısı da sucuklu. Evet, bunu nasıl yapacağız? Bu hatayı yapan çok fazla kişi var bu arada. Yarısı peynirli, yarısı da sucuklu. Bir daha okuyalım abi. Bakın yarısında peynir olacak bu şekilde. Bakın yarısında peynir. Şu şekilde. Yarısında da sucuk. Toplam 9 tane sucuk. Ama pizzanın 3 dilim tarafında olacak şekilde. Yani böyle olması gerekiyor. Evet, bir deneyelim bakalım. Bir deneyelim bakalım. Yani bir pizza düşünün. Yarısı peynirli. Yarısı da sucuklu. Buradan ne anlaşılabilir? Yarısında peynir olacak, sucuk olmayacak bir tarafında. Bir diğer tarafında peynir olacak, sucuk olmayacak. Bir diğer tarafında da peynir. Ama neyse. <laughs> Anladınız siz benim demek istediğimi. Evet. Da 40 cent ne? Üzdü. Neyse, bir şey olmaz. Pizzanla biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye de gerek yok. Tabii ki. Tabii ki. Etten kastı sucuk zaten. Başka bir şeyimiz şu anlık yok. Ben az önce ne diyordum ya? Bir tarafta peynir olacak, bir tarafta sucuk olmayacak. Diğer tarafta da sucuk olacak ama peynir olmayacak. Yani şunu nihayet anlatabildiğime göre devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şunu ben de anlatamadım ya, mükemmel gerçekten. Neyse, çok da kasmaya gerek yok. Şuradan hemen yaptık zaten yapacağımızı. Şimdi fırına attık. Ablamız bizden pizzayı kesmeden vermemizi istedi. O yüzden kesmeden vereceğiz. Ver, direkt ver. Yani daha iyi bir başlangıç olabilirdi. Da yani neyi beğenmedi acaba? Neyse. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tabii ki. Bildiğimiz basit peynirli bir pizza. Tamam, hemen. Hemen hocam. Hah, al sana peynirli pizza. Ne sucuk istedi, ne yarı sucuklu dedi, ne yarı peynirli dedi. O zaman hızlı bir şekilde siparişimizi teslim ediyoruz.
Evet. 6 dilim olacak şekilde kesiyoruz. Tamam. Evet, beğendin mi hocam? Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Memnun oluruz, memnun oluruz. Çok memnun oluruz hem de. Bu arada masaları koyduk ya, müşteri oranı da gerçekten arttı. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamur üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Emin olmak için bir daha şey yapacağım. Ha, sadece sucuk. Peynire veya sosa gerek yok. Tamam. Evet, sadece sucuklu pizza. Evet, böyle durumlar olduğu zaman sorun tabii ki de arkadaşlar. Yoksa pizzayı beğenmeyip iade ediyorlar. Ondan sonra sıkıntı olabilir. İleride bunların önemi daha fazla açığa çıkacak bu arada. Hani böyle ünlü müşteriler vesaire falan da var restoranı puanlayan. Bunlar da başrol oranlarını vesaire etkiliyor. Evet, o kadar oynadım bu arada. 3 saatte bayağı bir ilerleme kat ettim. Bu arada kesmeye gerek yok mu demişti ablamız. Ha yok, tamam. Emin olmak için baktım da korktum bir an. Peynire ve sosa gerek yok dedi. Doğru. Tamam. Oh, 2.76. Vay. Vay be. Evet, vay be abla gerçekten. Neyse, peynirli pizzaları severim. Ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime böl. Yarısında pepperoni olacak. Yani yarısında sucuk olacak. Tamam, hemen yapıştıralım abi. Sos zaten var. Bir daha kontrol edeceğim. Pepperoni sucuk zaten, onu biliyoruz. Yarısında olacak. Yani peyniri dolduruyoruz hocam. Tamam mı? Yarısında olacak. Bu şekilde. Umarım doğrudur bu arada. 9 tane. Yani sağdan 3 dilime sucuğu koydum. İnşallah doğrudur. Umarım doğru anlamışızdır. Yarısında sucuk. 4 dilim zaten, onu da söyledi. Tamam. Tutorial olduğu için gösteriyor bu arada aynı zamanda. Bu dünyanın en güzel pizzası. Evet, doğru anladık. Güzel. 210 dolarımız var bu arada. Çok iyi. Yarı S, yarı P. P ne oluyor? Ha tamam. İpucu değil mi böyle gıcık etmek için? Yok yok, demeyeyim, o kadar da değil. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Yani şöyle. Değil mi hocam? Yarı sucuklu, yarı da peynir. Yani böyle olması lazım. Ya da bir tarafında sucuk peynir olacak, diğer tarafında olmayacak. Ama öyle de olmaz ki. Mantıken öyle olmaması lazım. Yaptığım gibi olması lazım. Neyse, göreceğiz şimdi. Ekstra dilim kesme söylemediği için 6 dilim kesiyoruz.
Evet, buyur. Alicante pizzasından daha iyi. Teşekkürler. Bu yorum benim için çok önemliydi. Lütfen. Çok açım. Tamam olur, veririm. Ne olursa teşekkürler. Vallahi hocam ya ne olursa diyorsun, böyle nazik bir şekilde, mütevazi bir şekilde söylüyorsun ya. Ben sana güzelinden şöyle bir sucuklu peynirli pizzanı yapacağım hocam. Malzemeden de çalmayacağım. Hiçbir şekilde çalmayacağım. Gerek yok. Zaten paramızı iyi kazanıyoruz. Bahşişimizi iyi alıyoruz. Müşteriler mutlu. Müşteriler memnun. Esnaf da iyi işliyor. O yüzden rahatım. O yüzden çok rahatım. Ah, bir de 6 dilim olarak kesiyorum senin için. Müşteriler özel istekte bulunmadığı sürece 6 dilim olması lazım çünkü müşteri memnuniyeti. Teşekkür ederim. Rica ederim. Evet. Üçüncü gününde an itibariyle bitirdik ve video 19,5 dakika olmuş. Masraf ne kadar oldu bu arada? 17,5 dolar kar yapmışız bu arada. Son bir kez daha reklam izleyeceğim. Sonra yavaştan kapanışa geçeceğiz. Evet, karımız reklamla beraber 27,5 dolar oldu. Aynı zamanda sosisin de kilidini açtık. Dekorasyonların da kilidini açtık aynı zamanda. Burada baş kutusu vesaire falan. Tezgah öğelerinde tarih kedimiz zaten var. Yani bunlar çok önemli değil. Sonraki gün diyeceğim. Ama ilerlemeyeceğim daha fazla. Şöyle bir şey yapacağım sevgili arkadaşlar bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Her iki bölümde bir haftayı bitirecek şekilde yapacağım. Şimdi dördüncü güne geçtik ya. Yani 3 gün oynadık. Sıradaki bölümde 4 gün oynayacağım. Yani bir video birazcık kısa olacakken diğer video biraz daha uzun şeklinde olacak. Haberiniz olsun. Şimdi buradan da başarıları sizlerle beraber toplayalım. Toplam toplam 6'da 320 falan diyor mesela. Şuradan ilerlemeye basalım. Bir oyun günü tamamla. 10 pizza siparişi ver. 50 pizza fonu kazan. Bir gün bütün müşterinin dükkanından mutlu ayrılsın. Tamam, bunu yap. Bunların hepsini yaptık zaten. Elmasımızı 7'ye çıkardık. Hiçbir pizzadan iade edilmesin. Özel müşterinin ne diye sormadan memnun et diye başarı var. Onları da yaptık. Şu anda bütün başarıları topladık arkadaşlar. Sıradaki bölümde de dediğim gibi bütün başarıları video sonunda sizler için topluyor olacağım diyerekten. Sevgili arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Umarım yeni serinin ilk bölümünü izlerken keyif almışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif aldıysanız ve destek olmak ister, yeni bölümlerin daha hızlı gelmesini isterseniz beğenilerinizle, yorumlarınızla desteklemeyi, kanalımıza da hala abone değilseniz ve daha fazla iyi pizza, güzel pizza gibi başka içeriklerin de gelmesini isterseniz, haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.